Selam canlarım, herkese merhaba, nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Şimdi aklındaki vitamin size, cibiliyet size, vakit kaybetmeden niyetlen lütfen. Bakalım seni kıskanıyor mu, merak ediyor mu, takipte mi, seninle ilgili neler düşünüyor, bunlara bakmak istiyorum. Arkadaşım videoya başlamadan önce e, videoyu beğenip takip etmiyorsanız da takip et, ederseniz çok mutlu olurum. Bakalım senin cibiliyetsiz seni kıskanıyor mu? Merak ediyor mu? Takipte mi? Bunlara göz atmak istiyorum. Şimdi burada gördüğün gibi e, senden bir bağışlanma dileyecek ilerleyen zamanlarda canım benim. E, araya giren, size düşmanlık yapan, ilişkinizin arasına giren bazı kötü niyetli insanlardan, düşmanlardan bahsediyor. Biraz böyle e, onların etkisi altında e, seni kırmış olabilir, e, ilişkiyi bu hale getirmiş olabilir. Araya giren üçüncü kişiler ailedir, partnerdir, çevresel faktörlerdir. Bir o kadar da kibir ve e, büyüklenme duygusu olan, yani gurur yapan birisi. Evet, sana adaletsizlikler yapmış, hakkına girmiş, tamam mı? Burada sana karşı adil olmamış, her şeyden önemlisi. Ama benim sana duygularım var. Ee, ben sana karşı koyamam. Bir teslimiyet duygusuyla e, enerjisel anlamda bu şekilde geldi. Sana karşı koyamadığı ve merak ettiği, bakın nasıl izliyor oralardan buralardan, bir taraftan da böyle köstebek gibi arada kafayı çıkartıyor. Seni izliyor, haberin olsun. Bu durumu şu anda ben yavaştan alıyorum. Erteliyorum. Çünkü neden? Senden bekliyorum. Olması gerekenden daha ağır hareket ediyorum diyor. Ee, bir basiretsizlik var üzerimde diyor. Ee, arkadaşlar bu insan böyle pohpohlanmaya çok müsait bir insan. Özgürlüğüne de çok düşkün. Yani rahat bir insan. Anlatabiliyor muyum? Hatalı da olsa, e, suçlu da olsa, örnek veriyorum, iş, ilişki içerisinde kolay kolay bunu kabullenecek, hatasını kabullenecek birisi değil. Ben size söyleyeyim. Yalnız bir enerjide hayatında kim olursa olsun, ne olursa olsun özbenliğinde şu anda çok yalnız, yazık. E, zamana bıraktım diyor seninle olan durumumu. Fakat bir taraftan da kaygı, endişe, korkular da yaşıyor gördüğün gibi. E, burada bir tasa içinde e, adımları senden bekleyen de birisi. Sıkıntılı bir süreçlerin içerisinde kalmış, boğuluyor, bazen nefes alamadığını hissediyor. Ruhsal anlamda sıkıntıları var. Ama diyor ki e, seni çok arıyor. Neden arıyor? Çünkü sen ona gerçekten çok değer vermişsin. Çok temiz sevmişsin, şefkatle yaklaşmışsın. Ona her şey olmuşsun. Öyle söyleyeyim. Ama o ne yapmış? Nankör. Sana bir sürü adaletsizlikler yapmış.
Ee, şu aralar sağlıkla ilgili problemleri olabilir ya da şizofren olduğu için kafa böyle bir geliyor gidiyor, haberin olsun. İyileşmek istiyorum ben, artık bir değişim dönüşüm de yaşamak istiyorum ve seni çok özledim diyor. Her zıkkımı yiyor, bir de seni özlüyor. Nohut beyinli seni. Vazgeçmek istemiş, vazgeçememiş. Peki başka? Bakalım senden vazgeçtiği bir enerji yok. Ee, ne kadar engeller olursa olsun, ayrı olursan ol, e, uzun vadeli bile bir e, sıkıntılı süreçlerin içinde de olsanız, ben bak nasıl sıkışmış bir enerjide görüyor musun? Kafese kısıldım. Şu aralar boş verdim, her şeyi akışına bıraktım. Ama çok bak tilkiliklerle dolu, çok şeytani, e, seni aldatmış olabilir. Aldatma deyince illa hep üçüncü kişiler e, olarak değerlendirmeyin ama bunu da değerlendirebilirsin tabii ki de kendine göre. Fakat yani kandırmıştır, sözlerinin arkasında durmamıştır. Bu böyle e, bu cibiliyetsiz, tamam mı? Pişmanlık içerisinde bak, çok pişman, çok üzgün e, arkadaşım. Bunu söyleyebilirim ve öyle bir belirsizlik ve hiçlik duygusunda ki aynen böyle devam et, sakın acıma. E, bir zamanlar böyle aynı çatı altında ya da işte ciddi bir beraberlik, aile olabildiğin, aile olduğun birisi kaybetme korkusu yaşıyor. Seni elinin altında tutmak için bu böyle gelir gelir gider, haberin olsun. Ne kadar direnç gösterirse göstersin. Görüyor musun bak? Ee, umudunu artık kaybetmek üzere çünkü ben çok çaresiz bir enerjideyim diyor. Buna böyle kolonyalar falan hayretmiyor. Haberin olsun. Çıkar yol bulamıyor. Öyle bir batağın içinde. Bak içe dönmüş, kimselerle görüşmek istemiyor olabilir. Bunalımdayım diyor, depresyondayım diyor. Evet, benim için çok ödünler verdin, çok fedakarlıklar yaptın, emekler harcadın. E, manipüle eden birisi, baskı yapan birisi, e, tehdit eden birisi olabilir, argo konuşan birisi olabilir. Senden sakladığı şahsi meseleleri var. Yani bu fırfır, bu fırıldak, bu boş durur mu bu? Senden bir şeyler saklıyor ve ilişki içerisinde her zaman onaylamadığın, hoş görmediğin çok şeyler yaşatmış. Sırf ne bileyim işte çoluğun çocuğun için, duyguların için, değer verdiğin için susmuşsun, alttan almışsın. Ay üzgün, bizi çok şaşırttı. Ee, bu nohut beyinli gerçekten çok üzgünüm diyor. Asla güvenmiyorsun. İlişkideki güven kesinlikle bitmiş. Ee, değişmek istiyor. Bekleme enerjisinde şöyle göstereyim. Bekleme enerjisindeyim. Ee, bir değişim dönüşüm ben de istiyorum. Senin masum böyle çocuksu taraflarını, saf temiz taraflarını seviyor. Onu öyle sevmişsin. Öyle söyleyeyim. Ertelediği bir e, enerji de geldi. Fakat e, seni çok özlüyorum diyor. Bak özlemini çeken birisi, hasretini çeken birisi. Tamam mı? E, ve şöyle söyleyeceğim. Sen ne düşünüyorsun bakalım? İlişki içerisinde Sen ne düşünüyorsun bu cibiliyetsizle ilgili? Evet, senden ayrıldım. Ee, artık kendimle yüzleştiğim e, bazı gerçekler var. İç hesaplaşma içerisindeyim. Evet, düşünüyorum yoğun bir şekilde ama beni ilişki içerisinde çok büyük hayal kırıklıklarına uğrattın. Ee, pişmanlıklarla, e, kırgınlıklarla bıraktın. Seninle olduğum için pişmanım. Sana emek harcadığım için pişmanlık duygusu da e, taşıyorum. Çünkü sen beni hak etmediğin dediğin enerjiler var. Zaman zaman kıskanç bir yapınız olabilir bu arada. Kıskançlık çalıştırıyor olabilirsiniz. Bakın siz de ona karşı sessizsiniz. Aynı taktiklerle gidiyor olabilirsiniz. Ve burada e, kararsızlık da yaşıyorsun arkadaşım. Ama bak sende de e, derin ve güçlü bir şekilde özlem duygusu var. Kavuşmak da istiyorsun. Burnunda tütüyor bazen bu cibiliyetsiz. Tamam mı? Diyorsun ki bir de artık ben senin maskelerini düşürdüm. İlişkinin kontrolü bu saatten sonra benim elimde olacak. İşine geliyorsa. Hadi naş diyorsun. Tamam mı? Şimdi şuradan da bir iki kart çekeceğim. Bakalım seninle ilgili hakiki duyguları, düşünceleri nedir? Göster bana. Bir kere seninle diyor aramdaki bağda en önemli şey bana güvenmen. Ben o güveni ilerleyen zamanlarda sana vereceğim ve koruyacağım diyor. Dua ediyorum. Burada e, sistem tarafından e, bana bir şans vermen için, yeniden eski günlere dönebilmem için dua enerjisindeyim. E, ve bu ilişkinin bir oluru var. Bana bir şans vereceğini e, biliyorum. Çünkü ben şansımı deneyeceğim diyor. Duyguları var. Anlatabiliyor muyum? Evet, şu anda da aranızda mesafe ve zaman var. Şöyle göstereyim size. Ee, ama eninde sonunda da kavuşacaksınız ve size duyguları olan birisi. Görüyor musunuz? Bakın duyguları var bu nohut beyinlinin. Hadi hakkında hayırlısı olsun. Arkadaşım, sen çok kıymetlisin. Çok değerlisin. Lütfen kendi değerini, kıymetini bil. Kendine de iyi bak. Hoşça kal.